Agalar, bugün sizlerle G T A Vice City Türkçe mod hakkında konuşacağım. G T A Vice City Türkçe mod e, facia yapımın modu, yani haklarına gireyim, onların kendi yaptığı mod e, nasıl yapılacağını göstereceğim. Eğer bu videoya like gelirse, inanmıyorsanız göstereyim. Buradan mod yapımcısına teşekkür ediyorum. Onların linkini de falan hepsini koyacağım.
Tamam yavrum, adamını kurtaracağım ortak. Sen neden bahsediyorsun? Kokocu Burçin'i bilirsin, şu borazan ustası.
This girl's a real tiger, man.
Mod gerçekten güzel olmuş gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi e, diyeceksiniz ki sen bu modu nereden buldun, nasıl kurdun? Hemen göstereyim. E, şunları bir temizleyeyim bir dakika. Heh, şimdi gösterebilirim. Şimdi agalar, benim e, Drive'da bir sıkıntı var. O yüzden ben Bluetooth'la bağlantı yaparak kurdum, yaptım bunu. Google'a facia yapım yazıyorsunuz. Sonra en üstte çıkan Blogger facia yapım Türkçe dublaj oyunlar diyor. Ona tıklayacaksınız. Zaten yapımcının kendi sitesi bu. Sonra en alta ineceksiniz. G T A Vice City Türkçe dublaj mobil diyor. Gördüğünüz gibi. Ona tıklayacaksınız. Sonra en altta mod indir diyor. Benim Drive'da sıkıntı olduğu için indirmiyor ama size indirecektir. Sonra şu Zarchiver'e indiriyorsunuz şu şeyi, bunu. Ondan sonra buna tıklıyorsunuz. Bende Bluetooth'ta var. Bluetooth'a tıklıyorsunuz. Görüntüle diyorsunuz ya da buraya çıkartan size olursa. Bunu iptal edeyim ben. Ben yaptım çünkü. Şimdi bunu böyle yaptıktan sonra şunu indir diyorsunuz. Şunu da buradan kopyalayıp Şuradaki O B B'nin içine atacaksınız. Sonra agalar tekrardan bu geliyorum. Tekrardan buna tıklıyorum. Buna tıklıyorum. Ve şu files dosyasını kopyalıyorsunuz. Sonra bir yukarı çıkıyorsunuz. Android data. Sonra G T A Vice City'nin dosyasını bulup yapıştırıyorsunuz. Ben de olduğu için yapıştırmayacağım ama siz yapıştırın. Bak bunu bulup yapıştıracaksınız. Bu kadar basit. Yapıştırmayı zaten alttaki ikondan tıklayarak yapabiliyorsunuz. Görüşürüz.